Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Ya işte tam bu Kenan merhaba dediğim kısım var ya.
Evet.
O anda kayıt giriyor mu, girmiyor mu, böyle bir ikirciye düşüyorum, böyle bir düşünüyorum.
Ya arada şöyle bir şey oluyor.
Heh.
Böyle merhabanın M'si bazen çıkıyor bazen çıkmıyor gibi.
Çıkmıyor, sen izliyorsun demek kayıtları.
Böyle bir şey oluyor. Yani şey yapıyorum.
Seni bir deneyeyim dedim, bakayım izliyor musun diye.
Böyle bir,
İzliyor musun?
yani ne yalan söyleyeyim, her daim değil.
Heh. Zaten ben içindeyim diyorsun.
Aynen. O yüzden ama şey olarak bakıyorum tabii. Bazen şey yapıyorum mesela. Tam izleme olmasa bile hani müzik yerine açıyorum mesela, bizi dinliyorum işte espriler nasıl gidiyor.
Ay, adam resmen pazar araştırması yapıyor orada.
İşte neler yapmışız gibi. <laughs> Böyle bir hani müzik yerine şey.
Oğlum öyle yapacağın arkadaşlara soralım. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Bu arada güzel yorumlar geliyor gerçekten.
Evet arkadaşlar.
Sağ olsun arkadaşlardan.
Evet. Çok sağ olun arkadaşlar gerçekten.
Hı hı. Yani isim duvarı yapalım dedik ama gerçekten vakit bulamıyoruz o iş için. Bir ara yapacağız abi.
Onu bir ara, evet, aradan çıkaralım.
Bir ara toplu şekilde yazalım yani. Bir ara toplu şekilde yazalım.
Özellikle arkadaşlar hani hafta sonları destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz yani gerçekten.
Aynen. Aynen.
Böyle şey oluyor ya hani telefonun bildirim ekranı böyle fenomen gibi hissediyorum kendimi.
Oh yeah.
Hani böyle bir bak <laughs> havalara bak.
Ya havalara bak havalara. Şimdi Kenan.
Evet.
Abi ben bu Blaze Spawner görevini tamamlandı sayıyorum.
Evet, orada ufak bir talihsizlik oldu arkadaşlar.
Aynen o ya teknik arıza.
Bölüm.
Zaten iki tanesini topladık. Ya gideceğim, bulacaksın, alacaksın, geleceğim. Bir şey yok Kenan.
Evet. Yani onu arayıp bulmayla çok da hani bölümü de sıkıcı hale getirmeyelim dedik arkadaşlar.
Aynen.
Hani görevi tam anlamıyla tamamlamamızın da hani base'in gelişiminde çok önemli bir şeyi yok.
Ya yeter kardeşim yeter.
Ne derler? <laughs> Etkisi yok. Böyle bir.
Şimdi Kenan.
Hı.
Ne yapak? Şu dragonu keselim mi?
Valla aynen. Yani geçen şeydeki maceramız biraz yarım kaldı. Hem yeni bir macera yaşamış oluruz.
Hı hı. Aynen. Sen şimdi Kenan bize end cake yap.
Aradan çıkarız. End cake.
Tamam.
Aynen. Bu en sevdiğim.
Ben de bir bakayım. Böyle biraz silah yapayım bize. Arrow'lardan ne var? Bow'lardan ne var?
En son A New Beginning'de yapmıştım galiba.
Hı.
Biraz eksik malzemeler vardı o zaman için.
Ne konuda?
Ama şeyde end cake yaparken.
Hı.
Ama bugün herhangi bir sıkıntımız olacağını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum abi.
Çünkü hani base'den fışkırıyor yani. Şey.
Hı. Hı. Bu neymiş abi? Shiny. Ya şimdi şu şeylerin falan var ama. Ya bu Zwickio'nun yok muydu ya bu kılıcı mılıcı? Ha.
Vardı da yapmadık galiba ya.
Pickaxe'i var. Kılıcını yapsak mı? 14 vuruyor.
14. Şu an bizimkiler kaç vuruyor?
Bakayım. Abi bizimkiler 5 vuruyor. 5 kalp.
5, 14.
Abi bir yapmayı deneyeyim bakayım.
Aynen.
Malzeme varsa ondan yapayım.
Bu arada kekten bir tane yapıyorum.
Tabii bir tane yapacaksın abi. Kaç tane yapacaksın? Kaç tane yapacaksın ki?
Ne bileyim kek olunca.
Bu Şimdi bizim essence durumumuz ne yalnız? Onu bir öğrenelim.
Aynen, şimdi benden mesela bir Cow Essence'lar falan istendi.
Ne kov essence oğlum, sen ne yapıyorsun? Nasıl bir end cake o?
Şey için kek yaparken kullanacağız galiba da. Gerçi başka alternatifleri de var. Ben oradan yürüyeyim.
Yani sen oradan yürü. Bakayım. Abi süt, şeker, yumurta.
Aynen, süt, şeker, yumurta, un.
Aynen.
Bildiğimiz klasik tarif.
Un nerede abi?
Şeyde alt.
Wheat var diyorsun.
Ha, wheat var. O da olur.
Tamam. Süt bulursun herhalde. Dışarıda inek dolu.
İnekler var aşağıda.
Aynen.
Bizim 5 tane bucket varmış. Ben oradan bir...
Ama normal süt lazım sana.
Aynen. Bizim 5 bucket var.
Şimdi ben
Ben bir bucket daha yapayım.
düşüneyim. Bu Ender Zamazingos'unu nasıl indiririz? Bir kere bize bow lazım ya. Ok lazım abi.
Lazım o yaratıklardan çıkan iskeletlerden.
Aynen.
Tık tık.
Şimdi nasıl ok yapsak? Şu oklar yeni mi gelmiş ya? Diamond Reinforced Bow. Bir yapsam mı bunlardan acaba? Stick yok mu bizde? Allah. Ne yaptı? Ya şu T tuşunun çalışmaması beni benden alıyor. Ya yap kardeşim. 1000 tane stick yap ya. Gözünü seveyim.
Şöyle.
Şimdi. Hop. Bir deneyeyim bakayım nasıl çalışıyor bu. Şöyle biraz da ok alayım.
1, 2, 3.
Fena değil. Şeyleri patlatmaya yarar. Şimdi bizde ne var? Zwickio yok. Zwickio'nun bir altı Imperio. O zaten yok. Akio o da yok. Kenan bunlar da patlak. Acaba toplayıp gelsem ne kadar Zwickio yapabilirim? End cake, end cake, end cake.
Şöyle. Kek kontrolüm altında. <laughs>
Şimdi şunları aldım. Bir ara bizim bu tarlayı geliştirmemiz lazım Kenan. Tarla üretimi düşük.
Aynen. Ona da bir girelim.
Yaptın mı end cake?
Az kaldı.
Sen onu yaparken ben bakalım Zwickio seviyesine ne kadar ulaşabileceğim.
Böyle oluyormuş. Ben hemen bir 3 süt daha alıp geleyim.
Adam resmen burayı doldurdu.
Hemen geliyorum.
Şunu attım. Yok abi ya. Bu iş patlak. Bizim Minisio seedlerimiz var mı? Bakayım Sword ne var elimizde? Sword da dandik. Abi biz bunu bu seviyede indirebilir miyiz? Biz bu işi yapabilir miyiz?
Yaparız aslında ya. Ya ne olur? 3-5 fazla öceleniriz büyük ihtimalle. Ama bir şekilde hallolur.
Ama yaparız diyorsun.
Aynen.
Şu seedleri koysam şöyle. Bir eksim bakayım şunları. Aynen.
Şimdi Aha. Oh. Ender'ımız mide yok mu hiç ya? Bir yaratıklara bakayım.
Nasıl Ender Eye yok? Dur ben getireyim.
Dur şeyden alıyorum ben ya. Yaratıklardan.
Ya bırak. Burada 8 stack var Kenan.
Aynen. Şöyle bir 16 tane aldım.
Ben de şunu bir boşaltayım. Av av diye sesler gelip duruyor.
Aynen onlar çok ürkütücü ya.
Aynen. Bunu da çaktım. Oo. Hadi bu da tamam. Şöyle yapsak.
Hmm.
Aynen. O orayı yapsın. Bir tane yapmıyorsun değil mi end cake? Ha şey, bir tane yapıyorsun ama iki tane kek lazım herhalde içinde yaparken.
Bir tane yapıyorum. Aynen içinde iki tane kek var.
Aynen.
Onlar <clears throat> hazır. Şöyle 6 tane.
Ben de sana bir tane ok yapayım.
4, 5, 6'yı aldık. Gayet güzel.
Aldın mı?
Şimdi bir tane de golden apple yapacağız. Tamam o da sıkıntı yok.
Aa, mantıklıymış ha. Biz de Golden Apple yapabiliriz.
Aa.
Yeriz orada.
Heh.
Enerji verir. Ben bakayım.
Aa, bizim burada 3 tane mi gold ingotumuz kalmış?
Dur hemen getiriyorum gold. Atıyorum yani mi'yi.
Dur ben atıyor mu?
Dur.
Ha.
Atıyorum. Ben bölüm arasında bayağı bir yaptıydım.
Hoppa.
Al sana steklerce gold.
Aynen. Bu da tamam. Bunu aldım. Hoppa.
Gideyim biraz ok bulup geleyim ben.
Şöyle. End cake'imiz hazır.
Güzel. Şimdi onu...
Dolimi'yi atıyorum abi ben. Bir lazımlığı yok şu an.
Aynen.
Elmamızdan birkaç elma alayım yanıma da. Çıkar.
Birkaç golden apple yapalım mı ya?
Ha, istersen yapabilirim birkaç tane daha.
Aynen. Yap abi golden apple.
Kaç tane yapayım?
16 tane sana 16 tane bana yap.
Tamam.
Ben de Mi'ye biraz elma atayım istiyorsan.
Kaç etti? 3, 4,
Attım abi.
5, 5, 6, 6, 6. Şöyle
Peki canister yapabilir miyiz acaba? Necrotic Bone falan vardı bizim. Hard canister'lardan yapabilir miyiz? Ne gerekiyormuş bir bakayım.
ben şu an bakamıyorum abi ama
Sen bakamıyorsun. Sen oraya devam et. Ben şu makineyi kullanabilirim. Bu A'dan Z'ye store it. Şöyle aynen.
Gerçek.
Canister. 19 tane kalp var. Kırmızıları yapabilir miyim? Av, Necrotic Bone kaç tane var? Ona bakacağım. 14 tane var. Peki bu Necrotic Bone'un başka tarifi var mı? Olması lazım. Evet, esanslardan varmış abi. Şimdi bundan bana 20 tane lazım. Şu 20. Ben bize bir de canister yapıyorum Kenan.
Eline sağlık. Bu arada neredesin abi? Ha. İstiyorsan atayım sana 16 tane elma.
Dursun abi sende.
Altınlı 24 ayar.
Oo, yerik. Kenan bize 20 tane de şey yapabilir misin?
Ne?
Şey elma. Diamond elma.
20 tane.
Evet. Ben buraya niye geldim? Kalp bakmaya geldim. Kalp var mı? Var. 5 tane burada var. Buralarda var mı? Kalp.
Var.
Aha, nekrotik bone var. Bunu da alalım. Şurada bir tane kalp var. Alalım. Burada 3 tane var.
Al.
Güzel ya. Ev, ev, yaratık sesi geliyor devamlı.
Diamond elma yok mu ya? Allah Allah.
Jeweled Apple yazıyor ama.
Hmm.
Diamond var mı? Biraz da diamond getireyim.
Ha, gayet güzel. Bunu 4 taneden yaptırmış. Şöyle bir bir.
Geliyorum. Ya biraz sıkıntı olacak bu dragon'u öldürmek ama. Diamond'ları da attım abi. Şimdi bize ne lazım? Yapıyor musun elmaları?
Yapıyorum yapıyorum, az kaldı hatta şey Diamond bittiği için biraz aksadı.
Tamam.
Onun dışında bir sıkıntı yok.
Getirdim abi ben diamond.
Aldım abi. 6 tane yapmıştım. 7, 8, dur.
Şimdi empty canister. Ya şundan 10 tane şu. 10 tane de Kenan için. Bu Kenan için.
Bakıyorum. Aynen şeyler de hazır abi. Diamond Apple'lar.
Elmalar da hazır o zaman.
Aynen.
Tamam. Şöyle bir vurdursam. Ha, nerede hazır abi?
Hangisi?
Jeweled Apple yaptın değil mi?
Aynen. Şeyde üstümde dur. Attım mı?
Abi atsana mı iyi?
Ne bileyim ben. Dur hatta şeyleri de atayım.
Oğlum at hepsini.
Gold'ları da attım.
Heh.
Tamam. End cake'i de atayım mı?
Hayır abi.
Hah, tamamdır.
Neredesin?
Yandayım.
Gel abi. Al şunları.
Geldim.
Biliyorsun değil mi bunları kullanmayı?
Aynen.
Tak abi.
Hepsini takayım mı?
Aynen. Al sana da şöyle biraz ok atayım.
Onunu da koydum.
Aynen.
İnşallah steak steak.
Karnını da doyur. Golden Apple'ları at bana.
Karnım hop. Şeyde minin içindeler şu an.
Tamam.
Yanıma bir 5 tane elma alıyorum.
Aldım ben abi. 16'sını ben aldım.
Tamam. Alayım mı geriye kalanı?
Ya.
Tamam.
Şimdi karnını doyurma yalnız. Acıkmamız lazım.
Öyle mi?
Aynen.
Ah.
NK2 yememiz lazım. Gerçi artık değişti falan dediler ama bize öyle bir bilgi gelmedi.
Şöyle bir hop deyip zıplayayım. Ortalarda, oralarda, buralarda.
Diamond.
Hop.
Sana bow yapacağım. Heh.
Aynen boğum yok benim.
Al abi.
Hop gel.
Neredesin? Hani o şeyin etrafındakileri patlatmak için onu kullanırız.
Aynen.
Şimdi ben bir tane piston alacağım yanına. Bu arkadaşın yumurtayı alalım. Öldürebilirsek tabii. Nasıl?
İyi.
Nasıl? İyi. İyi ya.
Yakınlardan, uzaklardan.
Aynen. Şimdi bir tane lever lazım bana.
Leverimiz olması lazım. Mı?
Var abi. Aldım. Başka ne lazım?
Bu arada benim açlığım bir tık düştü.
Tamam, güzel. Gel abi şimdi. End cake'i şu Deep Dark portalın şu tarafına koy.
Gel. Şöyle koyayım mı?
Olur.
Hop.
Şimdi yiyemiyoruz tabii. Bunu doldurmamız lazım. Ben Ender Eye getireyim. 45 tane var. Şöyle koysam. Neredesin? Heh.
Buradayım.
Bundan mı gerekiyordu buna ya? Bakayım. Yok. Allah.
Anam ne oldu?
Işınlandım. Blaze. Aman şeylisinden lazım bunun. Eye of Ender.
Hı, aynen. Şey var abi. Blaze Powder var.
Var mı? 4 tane var abi.
A, yetmiyor mu?
Bakalım. Hop. Eye of Ender. Ben geçtim abi.
Oldu. Geliyorum.
Ne haber?
Yükleniyor şu anda. Aha geldik.
Benim yüklendi.
Evet.
Kenan, önce şu arkadaşın şeylerini yok etmemiz lazım biliyorsun. Güç topladığı yerlere.
Güç aldığı yerleri.
Sesi geliyor.
Aha. Vurdum. Gayet güzel.
Önce şu şeyleri patlatalım abi. Allah'ım bu ok.
Bu.
Yalnız bu yay çok sağlam değil. O da gitti.
O şuradan güç alıyor işte.
O da gitti.
Ona vuramadım ki. Şöyle biraz daha yakınlaşayım.
Yok, bu oku beğenmedim.
Gayet.
O da patladı Kenan.
Bu da. Oh.
O da patladı. Sen Dragon'la mı ilgileniyorsun?
Şuralarda var. Vallahi yakınıma gelirse ona atıyorum. Uzaktaysa güç aldığı yerlere atıyorum. Vuramadım yine.
Burada da var.
Vurdum. Şurada neler var?
Bir tane çek.
Böyle bombeli atayım. Gayet güzel. Şurada bir.
Başka? Nerede arkadaş?
O neymiş? O spawner mı? Aynen.
Arkadaş nerede?
Şurada bir Enderman var. Şu uzakta var bir yer. Bombeli atıyorum. Vurur mu?
Ha, Ender Dragon burada.
Vurdu. Gayet güzel vurdu. Hepsini temizledik mi?
Galiba şu anda güç aldığı yer görünmüyor.
Enderman'ler görünüyor.
Enderman'leri boş ver. Gel Dragon'un peşinde. Şurada güç aldığı bir yer.
Bir iki tane çaktım.
Hop. Ben de. Biz bunu her türlü hallederiz ya.
Diyorsun. Ben kılıçla koşuyorum peşinden ama okla mı atalım?
Biraz ok atalım ya. Şöyle dolaşırken.
İşte güç aldığı yer falan varsa patlamayalım. Güzel. Kıstı araya.
Saçmalamaya başladı.
Aynen.
Aynen.
Kaçıyor.
Aha. Nereye gitti o?
Kaç.
Yapma böyle.
İki tane daha çaktım. Diye. Oyunun sesi çok mu yüksek ya?
Koskoca dragon ya. Ah.
Hep ıska atıyorum.
Ben de çok karavana yaptım ya. Hafiften biraz.
Yaklaşacağım biraz. Abi hayvanı çevir oradan.
Anam.
Dön gel. Kenan oklarım böyle bir garip gidiyor abi. İki tane daha vurdum. Abi gel kılıçla dal, kılıçla. Bir şey yapamıyor zaten.
Geliyor.
Kılıçla biz bu işi daha rahat çözeriz.
Ne ses var ya.
Abi aynen. Aynen öyle. Vur bir tane daha. Güç aldığı yer yok. O bizim ya. Her türlü bizim Kenan.
Aynen bu her türlü
Dön gel. Aynen öyle. İyi kaçıyor yalnız.
manevrası kuvvetli.
Biz yetişemiyoruz peşinden. Ya işte buna uğraşsak daha iyi kılıç kuluç yaparız da. Gitmedi ok. Ne durumda?
Ah.
Sıkar.
Ya bir de şeyini çok değiştiriyor ya.
Aha! İyi saldırdı bir tane.
Güzel.
Abi ne taraflara dönüyor bu ya?
Ya <laughs> hakikaten iyi manevra yapıyor yani.
Hakikaten ne taraflar?
Böyle.
Abi bak hiç geleceği yeri tam karşısına geçeyim diye uğraşıyorum. İki tane daha vurdum.
Aynen ben de bir oradan dönerken vurdum.
O bizde, o bizde.
O her türlü patladı da olabildiğince hızlı şekilde şey yapalım. Ah bir tane vurdu bana.
Sana mı vurdum?
Yok o bana o mu vurdu? Ah o vurdu. Nerede benim?
Lan nasıl kaçıyorsun? Gel buraya. Dön gel, dön gel. Dönecek gelecek zaten.
Hadi. Gel buraya.
Bir anda alçalıyor, yükseliyor.
Aynen o indeksi çok değişiyor ya.
Ok mu atsam?
Ben de bir aynen şöyle bir
İndeks derken.
işte.
Vurdum abi. Sıkıştı oraya. Bir gün kaza okuna kurban gidiyor.
Ah.
Az kaldı abi, az kaldı. Darbe yedikçe zaten sağa sola yatıyor. Ok mu çaktın?
Aynen. Anlamıyorum ki 16 yıldır yelken yapıyorum böyle bana böyle.
Çok güzel.
Ah.
Kaçıyor.
Gitmeye başladı.
Hmm.
Ah. O çok iyi falso verdim vallahi bu sefer.
Vurdun mu? Gel lan. Az kaldı abi. İki vuruş.
Ah. <laughs> Bye bye. İyice sersemledi. Şu an havale geçiriyor muhtemelen.
Nerede abi? Heh.
Burada geldi. Hop.
Allah. Öldü abi.
Gayet güzel. Eline sağlık.
Öldü abi.
Adeta bir
Şu kalpleri de alalım.
karnaval havası.
Gel altına dökülen XP'leri topla abi.
Hop.
Aynen öyle. Aldın mı?
Kalp aldım.
Aldın. O sende.
Şu alttaki XP'leri de alayım.
Tamam. Alta dikkat et abi. Girme sakın içine.
Oraya galiba. Böyle hop topladım.
Şu şeyi alalım. Yumurtayı. Tamam.
Tamamdır.
Sen abi şimdi yumurtanın karşısına geçeceksin.
Hop. İyiymiş şöyle.
Aynen. Şöyle tam karşısında dur. Şöyle tam karşıda.
Tamam.
Düşmesin içeri. Sen yakalarsın onu Kenan. Sana güvenim sonsuz.
Evet. Duruyorum. Üstüme gelir herhalde ya direkt.
Kaçırırsam İnşallah. Bilmiyorum abi. Hazır.
Hazır.
Geliyor.
Hop ben de.
Tamamdır abi. Ender Dragon da sana bereket öldü gari.
Yaptık. Geldi.
Atla gidelim geri.
Aynen. Şimdi nereye gideceğiz?
Evet.
Biz oradan mı gelmiştik?
Oo. Ama o delikten gireceksin.
Aa.
Ya Kenan bugüne kadar binlerce Ender Dragon'u öldürdün.
Biz normal şeyden gelmemiş miydik? Kapıdan gelmiştik.
Ya bırak.
Ya da...
Ya kapıdan geldik de.
Ha yok, kapıdan gelmedik.
Ender Cake yedik yedik geldik abi.
Aynen doğru. Kek yiyip geldik doğru.
Ya bırak Kenan.
O şu an Star Wars jeneriği tadında.
Aynen. Gel. Travel to end, kill the Ender Dragon. Bu işte bu kadar kardeşim. Yumurtayı da aldık. Onu da eğitiriz. Bence bu bölüm gayet başarılı geçti Kenan.
Gayet güzel. Evet. Bence de. Hem biraz heyecanlı oldu.
Kesinlikle.
Aynen verimli oldu. Güzel.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah pardon. <laughs> Ben şöyle bir selam vereyim demiştim elimle ama.
Kafama yapıştırdım vallahi. Neyse, neyse.
<laughs>
Ben bir yayını kapatayım, döneceğim sana. Sana selamı vereceğim.
Tamam. Tamam.
Haydi bay bay.
<laughs>